Arkadaşlar selamlar. Galatasaray Eyüp maçı bitti. Yanımızda A Spor'dan tanıyorsunuz Hayri Beşer var. Hayri abiyle şimdi Galatasaray Eyüpspor maçını, sonraki haftalarda da Galatasaray Trabzon maçını konuşuyor olacağız. Şöyle kamerayı sabitleyelim. Hayri abi, izledik beraber maçı. Ne düşünüyorsun Galatasaray ile ilgili?
Galatasaray için çok kolay oldu.
Hı hı.
Galatasaray favoriydi. Hani ben açıkçası Galatasaray'ın kazanacağını düşünüyordum ama biraz daha Galatasaray'ı zorlayan bir Eyüpspor beklerdim.
Hiç zorlayamadı.
Hiç zorlayamadı.
Çok tek kolay teslim oldu.
Kesinlikle öyle.
Büyük kadro kalitesi farkı var.
Yani son ligin sonları yaklaştıkça bu kalite farkı daha bariz bir şekilde ortaya çıkıyor. Şimdi Eyüpspor'da da önemli oyuncular var. Mesela Emre Mor benim dikkat ettiğim isimlerden bir tanesiydi. Oyuna hiç ağırlığını koyamadı. Yani çok konsantre bir Eyüpspor yoktu. Sanki Eyüpspor'un şöyle bir ruh hali vardı. Yani güçlü bir rakibimiz var ve üstelik de fit bir rakibimiz var. Son haftalarda forma girmiş bir rakibimiz var.
Aynen.
Yani biz limitlerimizi ne kadar zorlasak da Galatasaray karşısında sonuca gidemeyiz gibi bir psikolojileri vardı.
Hı hı.
Ben bunu açıkçası hissettim. Bir de şunu da vurgulamak lazım. Galatasaray gerçekten 3-4 ay süren bir fetret dönemi yaşadı. Yani performans olarak burada işte daha Avrupa yordu, tartışmalar yordu.
Aynen. Biraz Avrupa'da yordu.
Zaman zaman Okan Hoca'nın formasyon değişikliklerinden kaynaklı arayışları yordu. İşte devre arasında nihayetinde çok fazla transfer yapıldı. İlk 11 oyuncusu kimler olacak?
Aynen.
Bunlarla ilgili karar verememek yordu. Ama nihayetinde Galatasaray, daha doğrusu Okan Hoca ne zaman ki ilk 11'inde doğru limana demir attı. Ondan sonra Galatasaray'da işler yoluna girdi.
Abi Eren Elmalı'yı konuşalım. Bir iki dakika. Galatasaraylılar da böyle bir performans beklemiyordu açıkçası. Sen Trabzonlusun. Trabzonsporlular da hani gitse de olur kalsa da olur gibi bakıyorlardı belki Eren'e. Ve müthiş performans koyuyor bence.
Çok doğru söylüyorsun. Trabzonlar Eren'in ayrılmasından dolayı hiç şikayetçi değiller.
Aynen.
Çünkü ciddi bir Trabzon para kazandı Eren'den.
Aynen.
4-4,5 milyon euro gibi.
Aynen.
Şimdi Galatasaraylılar da memnun. Çünkü Galatasaray'daki performansına bakınca ve Galatasaray'da da ödenen rakamlara bakınca bonservis olsun, maaşlar olsun mütevazi gibi duruyor 4,5 milyon euro.
Aynen.
Şimdi belki şunu söylememiz lazım. Hani bazı oyuncular takımı yukarıya taşır.
Evet.
Bazı takımlar da oyuncuyu yukarıya taşır.
Oyuncuyu. Biraz Eren de ikinci seçenek oldu.
Evet, Eren'de ikinci seçeneğin geçerli olduğunu düşünüyorum. Yani Galatasaray'ın gücü, daha sistemik yapısı Eren'e de özgüven getirdi. Eren topu ayağına aldığı zaman seçenek bulmakta zorlanmıyor. Yani karar mekanizması Eren'i yormuyor.
Aynen. Aynen.
Dolayısıyla doğru hareketi yapıyor. Ben Eren'in Trabzon performansını hatırlayınca yani çok rutine saplanıp kalmış, o rutinin dışına çıkmayan
10 üzerinden B maksimum 5'lik oyuncuydu.
5 bazen 6-7 yani 3 sene 3 sezonda geliştiremedi, katkı da sunamadı mesela.
Maksimum yani. Hiç kendini geliştiremedi orada yani. Aynen. Aynen.
Yaptığı asistleri sezonu neredeyse asistsiz, golsüz tamamlardı.
Aynen. Evet.
Burada geldi Galatasaray'da.
Abi katkı vermek deyince bak şöyle şunu söyleyebilir miyiz? Lemina'nın gelmesinden sonra Torreira'nın formu. İşte Lemina'nın katkısı işte.
Bu çok doğru.
Diyebilir miyiz?
Yani bir oyuncu bazen takımın bütününün kimyasını değiştiriyor. Aslında bazen oyun içerisinde teknik direktörlerin yaptıklarında da bu değişikliği görebiliyoruz. Yani sadece oyuncuyu değiştirmek değil.
Aynen.
Çünkü etrafına yaydığı bir enerji var Lemina'nın şu anda.
Evet. Evet.
Bir defa fizik olarak güçlü bir oyuncu, size'lı bir oyuncu.
Çok pozitif bir enerji diyebilir miyiz?
Hem pozitif bir enerji hem de sahiplenici bir oyuncu. Şimdi aidiyet duygusuyla oynayan oyuncuların takımlarına katkısı çok büyük oluyor. Şimdi yabancı oyuncularda her zaman bunu bulmak mümkün olmayabiliyor. Ama Galatasaray birçok yabancı oyuncu da bunu yakaladı.
Aynen.
Yani geçmişte Melo yine aidiyet duygusuyla oynardı.
Hı hı. Evet. Evet.
İşte Torreira hem tabii ki bunlar hep aidiyet duygusuyla oynayan.
Icardi, Osimhen, Muslera.
Aynen öyle. Hepsi aidiyet duygusuyla oynuyor. Lemina'nın hani hem de nasıl söyleyeyim ben sana, hem enerjik bir oyuncu hem mücadeleci bir oyuncu hem de oyun aklı da iyi bir isim. Yani topu aldığı zaman nasıl kullanacağını biliyor.
Aynen.
Pas tercihlerini doğru yapıyor. Ondan sonra hani savunma yaparken de gideceği pozisyon alacağı tercihler de hep doğru. Bu da kimi rahatlatıyor? Başta Torreira'yı rahatlatıyor.
Müthiş fark etti.
Sara'yı rahatlatıyor. Osimhen'e kadar birçok oyuncuyu rahatlatıyor, yük alıyor.
Aynen. Evet. Evet. Aynen. Bugün maçta en az 6-7 kere topla 60-70 metre gitti Lemina. Fark etti mi abi?
Kesinlikle orta sahada Eyüpspor'un silkleşmesinin altında da bu vardı.
İnanılmaz fark etti yani.
Şimdi Galatasaray sürekli rakibini psikolojik olarak aşağıya çekti.
Evet.
Yani Eyüpspor ne zaman oyuna ortak olmaya çalıştı, Galatasaray burada bireysel gücünü ortaya koydu.
Aynen. O hiç giremedi. O, aynen.
Mesela benim beklediğim kadar iyi bir Yunus yoktu.
Ama iyi pek iş düşmedi.
Ha, iş düşmedi.
Bir topu direkten döndü.
Evet. Ona rağmen Galatasaray son derece rahattı.
Aynen. Şey sorayım abi sana. Şimdi bu hafta Sivas, ondan sonra Trabzon Galatasaray maçı var. Galatasaray Trabzon'da ne bekliyor?
Şimdi açıkçası şunu söyleyeyim.
Trabzon'da iyi gidiyor. Yani maalesef bizim <laughs> şansımıza diyeyim.
Trabzon iyi gidiyor. Trabzon maçına ayrıca değiniriz de şunu vurgulamak lazım. Güç dengeleri açısından şu anda ben Süper Lig'de Galatasaray'a rakip olacak Fenerbahçe dışında belirli açılardan Fenerbahçe'yi de Galatasaray'ın epey gerisinde gördüm belirteyim.
Büyük fark var. Hı hı. Şunu düzeltelim. Devam edelim.
Bir takım görmüyorum.
Evet.
Şimdi Sivasspor hani ne yapar? Rıza Hoca'nın planı bellidir. Savunma yapmaya çalışacak. Çok ciddi anlamda savunma yapmaya çalışacak.
Aynen.
Çözüm oluyor mu? Olmuyor. Yani
Ben bir şey söyleyeyim mi abi? Galatasaray'ın şu kadrosuna ve şu oyun formasyonuna defans yapayım diyen takım eğer çok iyi yapamazsa felaket olur. 5 yer yani.
öyle. Hani çok iyi defans yaptınız. Şimdi Galatasaray geldi, sete oturdu.
Evet.
Birçok defa Osimhen'e hava topu atılacak.
Evet.
Osimhen hava topları. Sonra reboundlarda Yunus devreye girecek. Şimdi Torreira devreye giriyor. Lemina devreye girecek.
Hiç oynamayan Morata bugün iki tane attı yine.
Morata, Barış Alper oynayacak mı mesela?
Oynayacak. Bitti cezası.
Barış Alper devreye girecek. Zor yani. Hani Futbolun doğasına göre yorumlarsak Galatasaray'ı Sivasspor'un durdurması, puan alması zor. Trabzonspor maçına gelince farklı şeyler konuşabiliriz. Neden?
Gelelim.
Neden? Şimdi Trabzonspor savunmasını oturttu. Özellikle savunma merkezini oturttu. Batagov çok iyi oynuyor. Savic'le birlikte bu hafta yoktu Savic ama önümüzdeki hafta oynayacak.
Savic müthiş futbolcu.
Tabii ki çok akıllı bir oyuncu.
Müthiş futbolcu.
İkincisi Fatih Hoca bu mevcut kadro için doğru oyun yapısını buldu. Şimdi Trabzonspor hem Göztepe maçında hem de bugünkü Alanyaspor maçında zaman zaman hatalı işler yaptı.
Alanya.
Ama Galatasaray maçında aynı hatalı işleri yapmayacağını düşünüyorum. Şimdi Fatih Hoca pas oyunu oynatmaya çalışıyor. Trabzonspor da bu ligde en çok topla oynayan takım. Yani Galatasaray'dan, Beşiktaş ve Fenerbahçe'den de topla daha fazla oynuyor.
Evet.
Ama Trabzonspor'u pozitif kılan topla çok oynaması değil. Çünkü Şenol Hoca döneminde de öyleydi, Abdullah Hoca döneminde de öyleydi. Fatih Hoca ne yapıyor? Fatih Hoca Trabzonspor'un hantal yapısını bypass eden bir planı şu anda işletmeye çalışıyor. Şimdi kenarlar üzerinden genelde ofansif aksiyonlarını kuruyor. Bir parametre bu. Şimdi orada iki tane hızlı adamı var Trabzonspor'un.
Aynen.
Pedro'yla öbür tarafta Mustafa. Mustafa da Eren'in yerine geldi ama Trabzonspor için şu andaki performansı Eren'in önünde ve Bordo Mavili camia memnun.
Eren'in yerine
Biraz da orta sahası oturdu sanki Trabzonspor'un.
Trabzon.
Hani Ozan artık hani ilk 11 oyuncusu olabildi.
Evet. Ukrayna'dan gelenler katkı veriyor. Ciddi katkı veriyor.
Orada en büyük katkı orada. Özellikle Zubkov gerçekten hem bir istasyon hem bir asister hem de iyi bir golcü.
Aynen. Aynen. Ayağı çok düzgün. Ayağı çok düzgün.
Şimdi o maça Nwakaeme'yi de oynatacak Fatih Hoca.
O da sağ olsun her Galatasaray maçında şov yapar.
Evet. Şimdi Trabzonspor <laughs> yani Galatasaray'ı korkutacak özelliği şu bence Trabzonspor'un. Tabii ki sahasında oynayacak. Ciddi bir taraftar desteğiyle oynayacak. Kendi sahasına yaslanarak oynamamaya çalışacak Trabzonspor.
Aynen.
Ha, sürekli Galatasaray üstünlük sağlaması söz konusu olabilir mi? Mümkün değil.
Ama Galatasaray'ın da 90 dakika üstünlük sağlaması bence mümkün olmayacak.
Olmayacak. Dolayısıyla şimdi sekanslar şeyi belirleyecek. Şimdi Trabzonspor uzun kalitesi ligin en iyi takımı. Yani uzun o diagonal pasları çok iyi yapıyor. Bugünkü karşılaşmada da çok iyi yaptı. Şimdi Nwakaeme'yi orada istasyon olarak kullanacaklar. Ki Fatih Hoca bunu yapıyor.
Evet.
Uğurcan da ayağıyla uzun atıyor.
Evet.
Ha, yoksa savunmadan çıkmaya çalışırsa Galatasaray ön alan presiyle çok rahat Trabzonspor'u teslim alabilir. Ama Trabzonspor'un da şu andaki gücü, belki 2 hafta sonra biraz daha iyi bir Trabzonspor'da izleyebiliriz.
Hı hı. Hı hı.
Galatasaray'a durdurmaya yeter mi diye soracak olursan o da kolay değil derim.
Şu pasla çıkma dedin ya abi, pasla çıkarsa Galatasaray önde teslim alır Trabzonspor'u diye. Bana göre dünyanın en salak işi. Yani bunu ya çok iyi yapanın yapması lazım. Ben öyle düşünüyorum.
Ya da yapmamak lazım. Çok riskli yani.
Ya şimdi çok riskli.
Çünkü rakip gelip sana 3-4 kişi birden anında basıyor yani.
Şimdi şöyle, bunu çok çok çalışmış olmanız lazım. Çok fazla pratiğini yapacaksınız.
Evet. Evet.
Buradaki amaç ne?
Ona göre de futbolcunun olması lazım abi. Doğru değil mi? Yani her futbolcunun yapacağı iş o değil işte yani.
Tabii ki yapamaz. Kalecin, stoperin, bekin ona göre olacak.
Evet, kalecinin aynı şekilde, stoperler, beklerin.
Yani orada çok pratik yapacaksın.
Evet. Evet.
Buradaki amaç ne? Rakip geldi, çok adamla sana baskı uyguladı. Sen 3-4 kişiyi geride bıraktığın zaman sayısal olarak önde üstünlük sağlamak istersin ki bu gole giden kestirme yolu açıyor sana, kanalı açıyor.
Evet. Evet. Aynen. Aynen.
Tamam, makul ama çoğunda mesela işte bugünkü Trabzon maçında Uğurcan hatalı bir pas ve daha sonra işte Alanyaspor gol attı.
Aynen. Verdi değil mi? Gitti. Aynen.
Galatasaray da bunları affetmez. Bir de şunu söyleyeyim. Bugün belki 5-1'lik skoru görenler Galatasaray Eyüpspor maçında Muslera'yı akıllarına getirmeyecekler. Muslera'ya çok iş düştü mü? Düşmedi gibi gözüküyor ama bu neden biliyor musun?
Düşmedi.
Muslera çok doğru yerlerde buluyor. Çok doğru açıyla rakibin pozisyonlarında
Bir iki uzun topa çıktı aldı abi, hatırlıyor musun? Ayağıyla.
evet, vaktinde çıkıyor.
Aynen.
Açıyı iyi kapatıyor.
Aynen.
Dolayısıyla kimdi ismi? Soyadı Bank. 20. yüzyılın en iyi ikinci kalecisi gösteriliyor. Onun güzel bir sözü var.
Öyle mi?
Diyor ki iyi bir diyor şoför diyor otobüsü diyor uçurum kenarına getirip daha sonra manevra yapmak suretiyle yolcuların hayatını kurtaran şoför değildir diyor. İyi şoför oraya getirmez.
Oraya getirmez.
İşte Muslera da öyle bir kaleci.
Evet. Aynen. Aynen. Son şeyi konuşalım abi. Bu hafta şimdi Fenerbahçe Beşiktaş. Fenerbahçe Ligi <laughs> bu havlu atar mı lige? <laughs> Ben direkt sorayım yani. Çünkü bir gün öncesinde Galatasaray maçı var.
Ya ben
Galatasaray Sivas'ı yenerse ki yani görünen futbola göre yener gibi görünüyor. Ve yani Fenerbahçe Beşiktaş maçına 8 puan farkla çıkabilir geride. Biter mi lig?
olabilir. Yani mutlak anlamda öyle olur demem.
Beşiktaş garip yani çünkü bizi iki kere yendi bu sene. Süper Kupa'da 5 attı. Fener'i geçen ligin ilk yarısında da yendi.
Ya mesela bu ligin şöyle analizini yapsak, desek ki bu ligde en görkemli galibiyetleri hangi takım aldı? Fenerbahçe mi aldı? Galatasaray mı yoksa Beşiktaş mı?
Beşiktaş dersin yani.
Beşiktaş bu anlamda birinci yani Süper Kupa, Atletico Bilbao performansı.
Atletik Bilbao'yu falan da yendiler. Aynen.
Ligde Galatasaray'ı da yendiler.
Aynen.
Fenerbahçe'yi de yendiler.
Evet. Diyorum ya işte yani gene yenebilir.
Şimdi böyle muazzam konsantre olduğu zamanki oluyor. Ben Beşiktaş'ın ilk 11'inin çok kötü olduğunu düşünmüyorum. Yani o Immobile meselesi onları çok yordu ama ben daha ziyade mental olduğunu, maça göre hazırlanma sıkıntısı yaşıyor Beşiktaş. Şunu söyleyeyim. Burada Mourinho'nun nasıl bir 11 çıkaracağı da önemli.
Evet.
Mesela Mourinho sanki doğru bir 11 yakalıyor, güçlü bir oyun yakalıyor gibi oluyor, bozuyor.
Ama bozuyor sonra yani. Evet aynen.
Yani büyük ihtimalle üçlü oynayacaktır Mourinho.
İlginç.
Şu ana kadar
Mesela abi o 4-5 aydır oynamayan Diego Costa mıydı stoperleri?
evet geldi oynattı.
Aston Villa'dan galiba gelen. O oynatılır mı ya?
İşte Mourinho oynatıyor, şaşırtıcı.
Ama 3 tane yedin işte.
Yersin.
Yani niye yapıyor bunu yani?
Gerçi ya ben
O kimse anlamıyor yani.
ya Mourinho'da şöyle bir takıntı olduğunu düşünüyorum ben.
Olacak iş değil yani. <clears throat> Yani sözünü kestim abi. Mesela 3-0 önde olursun. Dakika 60 artık adam ısınsın yavaş yavaş falan. Oyuna sokarsın yani. Daha onunla ilk 11 başlanır mı yani? Her gelen gol oldu.
Mourinho'nun önceliklerinde etiketin rolü çok fazla.
Evet bence de.
Mesela onun için Dzeko bir etiket.
Evet. Tadic, Fred, Amrabat.
Tadic bir etiket. Fred. Diego Costa da öyle. Bildiğim stoper.
Evet. Evet.
Dolayısıyla İrfan Can'ın yeterince forma alamaması, Oğuz Aydın'ın sonradan devreye girmesi, İsmail'in hiç oynamaması ki bak şey geldi, Amrabat geldi.
Evet. İsmail'in hiç oynamaması.
İsmail o süreçte çok iyiydi. Yedeğe düştü ve İsmail ondan sonra tabii sakatlık vesaire oldu ama tekavüte çıktı.
Evet. Evet. Evet.
Aynı şekilde Cenk Tosun'un hiç forma alamaması.
Hiç yok. Sıfır.
Yani ben şuna eminim ki El Nesri'nin ve Dzeko'nun kaçırmayacağı birçok pozisyon golü Cenk Tosun atardı. Kaçırdığı birçok golü.
Cenk Tosun'u hatırlıyor musun abi? Bu devre arası Japonya'ya transfer olacaktı.
Evet.
Neden olamadığını biliyor musun?
Son anda orada bir şey çıkıyor galiba. Karşı karşı kulüpte.
Ve işte hayır.
Şimdi
Fenerbahçe'nin bir sene içinde kiralama sayı hakkı dolmuş.
ha evet. Kiralama hakkı da olduğu için evet gönderiliyordu.
Yani yoksa gönderiyorlardı da adamı yani. İnanılmaz yani. Ben Galatasaray'da bak Cenk Galatasaray'da olsun abi. Eminim Okan her maç onu 15-20 dakika oynatır. Her maç atar sahaya.
Yapılması gereken tam da bu. Cenk Tosun ilk 11 oyuncusu değil ama Cenk Tosun
Ama hiç bırakılacak adam da değil yani.
girdiği pozisyonu gole dönüştürür.
Evet. Aynen.
Dzeko 5 pozisyondan bir tane atar.
Evet.
4 taneden bir tane atar, 3 taneden. Cenk 2 taneden bir tane atar.
Evet katılıyorum.
Yani bu kadar basit matematikle özetleyebilirim.
Cenk'i şeye çok benzetiyorum abi. Bizim eski Ümit Karan'a.
Doğru.
Çok güçlü, sağlam golcü.
Ümit Karan'ın da çok sağlam vuruşları vardı.
Aynen.
Hatta Cenk'in ben şeyini de beğenirim mesela. Takımla iyi korele olarak oynar. Yani o mesela geçmişte Semih Şentürk'te de vardı. Fenerbahçe'deki Semih Şentürk'te de.
Evet.
Cenk yoksa çok atletik, çok seri, çok hızlı bir forvet değil.
İyi.
Ama oyun aklı yüksek bir forvet.
Oyun aklı yüksek, ayağı temiz, kafası temiz.
Ya atılması gereken golü atıyor.
Aynen.
Mesela Dzeko atılması gereken golü atamıyor.
Aynen.
Bazen mesela Osimhen dahi atılması gereken golleri kaçırabiliyor.
Aynen. Evet. Bugün boş kaleye bugün atamadı işte maçın başı direğe vurdu hatırla.
Evet.
Onlardan çok var. Çok kaçırdı Osimhen de.
Ama onları yapıyor ama kendinden motorlu bir oyuncu. Yani o kadar şey yapıyor ki hem oyunu besliyor hem kendini besliyor ki.
Aynen. Taraftarı da besliyor. Garip bir şekilde.
Tabii ki, tabii ki çok üretiyor.
Bütün camiayı böyle peşine almış götürüyor gibi bir görüntüsü var Osimhen'in.
Çok üretiyor. Ha, üretemediği noktada yıpratıyor. Yıpratamadığı noktada üretiyor. Takım arkadaşlarını devreye sokuyor. Rakip takımın gardını düşürüyor. Tribünleri devreye sokuyor. Yani o kadar fonksiyonel bir oyuncu ki.
Aynen. Bir de abi son olarak şunu söyleyeceğim. Şampiyonlukta forvetin payı çok yüksek oluyor. Bak bir Başakşehir şampiyon olduğu sene yanılıyorsam düzelt Demba Ba forvetti.
Kesinlikle öyle. Doğru.
Çok etkili. Trabzon'u Sörloth bana göre Sörloth şampiyon yaptı.
Sörloth sonra Cornelius'lu sezonda şampiyon oldu ama Sörloth'lu sezonda da zaten tabii tabii çok iyi gidiyordu.
İnanılmaz etkili oldu. Sörloth'la gidiyordu. Evet, aynen aynen. Hatta burada Fener'e 3 attınız o Türkiye Kupası Süper Kupa mıydı?
Doğru.
Türkiye Kupası mı? Orada şov yaptı falan.
Türkiye Kupası evet.
İnanılmaz oynadı. Beşiktaş'ın şampiyonluğu Mario Gomez, Alman.
Doğru.
Galatasaray'ın şampiyonluklarına bak Gomis, Buffett'in ve Gomis gol kralı.
Çok net.
Mauro Icardi 2 sene.
Çok net.
Şimdi Osimhen. Yani forvet inanılmaz etkili.
Evet kesin.
Orada hata yapmamak lazım. Fenerbahçe bence orada hata yapıyor.
İşte bu Cenk'leri Menk'leri bu kadar kenara atarak 40 yaşındaki Dzeko'ya yani bu kadar takımı bırakmamak lazımdı.
Ya yani Dzeko, El Nesri toplayın 3'e çarpın bir Osimhen etmez. Çok net söylüyorum.
Bence de etmez.
Yani gol sayısına bakarak değerlendirme yapılırsa yanlış.
Oyuna bakıyorsun.
Şimdi Trabzonspor'un da forveti iyi bir forvet.
Oyuna bakarak. Evet.
21 gol, belki 22 gol attı.
Mükemmel forvet. Türkiye Ligi için.
Ama siz şimdi onun faydasını da mesela Osimhen'le kıyaslayabilir misiniz? Mümkün değil.
Evet.
Oyunda ağırlığı yok diğer forvetlerin.
Evet. Aynen.
Ama Osimhen'in müthiş ağırlığı var. Galatasaray hem lider hem çok iyi niyetli.
Lider değil mi abi?
Yani şimdi aidiyet duygusuyla oynuyor. Bu çok önemli.
Evet.
Şimdi Osimhen'i izlerken diyorsun ki ya sanki bu şey Florya dolaylarında dünyaya gelmiş.
Evet. Doğmuş gibi. <laughs>
Galatasaray'ın antrenmanlarını takip etmiş. Sonra top toplamış.
Aynen.
Tribünlerde Ultra Aslan grubuyla birlikte gitmiş deplasmanlara falan sabahlamış.
Aynen. Evet. Evet.
Böyle bir adam.
Ultra Aslan gibi bir şey kendisi.
Sonra da buna forma vermişler. Bu bulduğu formanın kıymetini öyle biliyor ki sırtından çıkarmamak için elinden geleni yapıyor.
Aynen. Çıldırmış. Aynen. Aynen.
Yani bunu dedirtiyor insana. Bu muazzam bir şey.
Aynen abi. Peki teşekkür ederiz abi sana.
Ben teşekkür ederim.
Galatasaraylılara mesajın var mı? Şey diyebilir miyiz? 25. şampiyonluk hayırlı olsun.
Bak Galatasaraylılara mesajım şu. Tadını çıkarsınlar. Çok güzel bir takımları var. Ama lig şampiyonluğuyla artık tatmin olmasınlar. Şampiyonlar Ligi'ne katılıp gruptan çıkarmayan bir Galatasaray benim için artık Galatasaray değildir.
Benim için de değil ama olmuyor. Vallahi olmuyor.
Olmalı.
Tabii canım inşallah. Ben de hep şey diyoruz da.
Yani bu bütçelerle, bu imkanlarla, bu oyuncu grubuyla ne Galatasaray ne Fenerbahçe'nin buna hakkı yok.
Sen Galatasaray'ın başkanı olsan Osimhen'i alır mısın? O kadar o paraya 75 milyon euro.
Almaya
Nasıl vereceğiz?
emin değilim.
Çok inanılmaz para yani.
Ya kulübün imkanlarıyla almaya çalışmam ama sponsorluk vesaire bir takım
Abi kim sponsor olacak? 75 milyon euro kim verir?
o zaman almayacaksın.
Ve aynen. Kulüp imkanlarıyla olacak iş değil.
Almayacaksın.
Bence de değil.
Yani 75 milyon euroya bir oyuncuya o kadar tasarruf yapacağına çok daha doğru hamleler yapabilirsin.
Aynen. Ben Galatasaray'ın bak son olarak şunu söyleyeyim. Önümüzdeki seneye en az 10 milyon euro maaşlı seviyede bir kaleci. Katılıyor musun abi?
Katılırım.
Bir Mertens'in yerine bir adam. Gene böyle 10 milyon maaşlı falan bir adam. Bir de Osimhen'i ne yapıp edip bilmiyorum yani nasıl olur ama Osimhen.
Doğru, gerekir. Ya Osimhen olmadı diyelim, alamadın.
Abi kimi alacaksın ama o böyle bir forvet bence yok.
İyi bir forvet alacaksın.
Senin alacağın bir öyle bir adam yok yani.
Ya Icardi bilemiyorum yani Icardi'den vaz mı geçti artık?
Ya, ben geçtim. Çok zor abi ya.
O sakatlık.
Çok ağır sakatlık. Bir yıldır yok.
Doğru.
Yani 20 yaşında çocuk olsa diyeceğim hani fit döner de.
Ya bazen belli olmuyor ama genç forvetler çıkıyor. Arayıp bulmak lazım. Bak Sorloth Trabzon'a geldiği zaman şeyden geldi.
Evet, kimsenin tanımadığı bir adamdı.
İngiltere'den geldi. Daha önce Danimarka Ligi'nde bir performans göstermiş ama İngiltere'de tutmamıştı.
Ben bilmiyorum valla. Hı hı.
Tutmadığı için Trabzon aldı ve Trabzonspor onu aslında ikinci forvet olarak transfer etti.
Nereden gelmişti ya? Evet. Evet. Aa çıldırdı adam.
O kadar. Çıldırdı.
Aynen. Mesela Onuachu'yu da Türkiye'de çevirip sorsan 10 kişiden 9'u tanımaz. Geçen sene.
Doğru.
Değil mi?
Doğru.
Uçtu gitti. O zaman videoyu sonlandıralım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.